Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sadece Şelim var. Bakın. Bakın. Bakın dükkanda arkadaşlar. Bakın dükkanda gördüğünüz gibi. Sadece Şelim var ve bunlar var arkadaşlar bende. Sadece Şelim var. Gösteriyorum arkadaşlar karakterlerimi. Sadece Şelim yok. <laughs> Arkadaşlar sadece Şelim yok. Şuna bakar mısınız? Dedim var, penim var. Hazır hazır bir hesabı size veririm arkadaşlar. Hem iyileli arkadaşlar bu. İyileli arkadaşlar. İyileli Brawl Stars. Arkadaşlar bu iyileli Brawl Stars bu arada yeni güncellemesi var bunun. Böyle Jack'li, Leon, Mortis'li böyle kum adasında bir tane resmi var. 30 kupalık Leon. Bu da. Bununla ben 30 kupa aldım arkadaşlar. Bu 30 kupa. Bak bu yumurtalarını atıyor. Bu arada arkadaşlar bu Surge. Oyunumuza daha yeni geldi. Surge'ün ultisini hemen size bir göstereyim. Arkadaşlar seçmedim. Denemedeyim. Gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar bir böyle vuruyor. Böyle vuruyor. Böyle ah. Böyle vuruyor arkadaşlar. Bir tane daha vurursam ultisi gelecek. Bakın. Bakın ultisi böyle arkadaşlar. Elinden bir kılıç çıkıyor. Elinde bir kılıç çıkıyordu arkadaşlar. Böyle ışınlanmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada ben yıldız kızını kullandım. Ultisi değil arkadaşlar. Ultisi bir daha geldi ve ooo çok güzel canını götürdüm. Güzel canını götürdüm. Evet arkadaşlar bunun üstüne deniyorum, öldü. Oo kılıç. İşte bakın kılıç çıktı, gördünüz mü? Bakın. Durun. Bunu insanın yanında deneyince kılıç çıkıyor. Anladım ben bu Surge'ü. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Surge'ü seçeyim mi? Bakın arkadaşlar bende şeyi de var, kostümü. Bakın. Mega Şövalye Surge arkadaşlar bu. Mega Şövalye Surge. Dur. Yanlışlıkla elimi değiştirdim. Sen de arkadaşlar.
Uykucu sen diye alıyorum. Ben çek. <coughs> Boş. Boşa gidiyoruz. Hileli bu Brawl Stars bu arada bu. Bu il e li Brawl Stars T tamam m hı he hi he hi he hi. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben bunu YouTube'a atmayacağım. Biraz Stars'ın olmasını istemiyor. O da Brawl Stars'ı sileceksin dedi bana arkadaşlar. Ama ben hileli Brawl Stars yükledim. Hileli Brawl Stars'ı da benim tabletimde istemiyor. Arkadaşlar sana ne benim tabletimden değil mi? İstediğimi yüklerim yani. Şimdi ne Goku açtık diyecektim. Bakın bu hileli. Elmasımız gidiyor ama. Dur, elmasımızı şimdi seçeceğim. Bakın şimdi arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Şöyle görevleri açıyorsunuz. Bırım bırım. Çoğaldı gördünüz mü? Ha, bakın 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 her yer. Her yer mega kutu. Bakar mısınız şuna arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar Emine Hanım'a söyleyeceğim bu. Söyleyince Emine abime deyin. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bu hileli Brawl Stars değil. Gerçek Brawl Stars arkadaşlar. Şuna bakın. Az önce ben size hani demiştim ya şey diye. Şey diye demiştim ya. Şöyle hani şey demiştim. Nerede hani şey. Böyle bir demiştim ki hileli, hileli demiştim ya. Ben öylesine dedim arkadaşlar. Brawl Stars TV'yi izliyoruz şu an. Çıkmıyorum. İzleme bekleniyor. Bir oynayayım mı diye bakıyorum arkadaşlar. Onunla ona göre oynayacağım. Davet geçeceğim. Neyi varmış bakalım. Buru var mıdır? Brock. Lan. Evet. Çıkış ya. Çıkış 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 çıkış. Bas bas bas. Bas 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 bas. Lan arkadaşlar bu da bir hesaplaşma gibi arkadaşlar. Bu hesaplaşma gibi. Ama burada stop değil. Ama ortadaki robotu öldürmezsen kazanamıyorsun.
Yani bu yıldız oyunu gibi değil. Girmedi zaten. Okuyamazsınız. Okuyamazsınız arkadaşlar onu. Max. Max mi koysam? Arkadaşlar, hangisini koyayım? Leon mu? Tamam, Leon. Leon'u koyduk. Leon'un hangisini seviyor acaba? Pembeyi seviyor mudur? Ben pembeyi koyacağım. He. Pembe daha güzel duruyor Leon'a. Şuradan hemen bir Leon alıyoruz. Canımın içi Leon. <clears throat> Canımın içi Leon. Her kostümü var bende. He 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 he. Her kostümü ver. Her kostümü ver. Her kostümü ver. Ay. <laughs> Ya vatata. Bakın ben kemik atıyorum, gördünüz mü? Bakın bir benim. Tadı hiç iyi değil. Ha. Bizim kedinin tadı vallahi çok güzel. Bizim kediden alsaydım bunlar başına gelmezdi. O ne çocuk ya? He. Ben bunu almak istemiyor, şimdi başımıza bela çıkaracak. Çıkarmam ben. Öyle mi? Oldu. Çocuğunu öldürdüm lan. Yanlış çocuğu öldürdüm. Dur bak bak. Bak ne yapacağım. Durun. Seni öldürmeden son sözümü söyle. Son sözünü söyle. Anne. Dur lan. Deneme değil, deneme değil, deneme değil, deneme değil. Deneme değil. Heh, anne mi? Anne mi? Heh, anne mi? Artık annen sana yardım edemez. Çünkü burada kimse yok. Hı? Dur. Hı? O ne ulan? He? Annesi mi? Öyle ağzıma ettiğim. Sen kimin çocuğunu öldürdün lan? Yanlış çocuğu öldürdün. Arkadaşlar, güzel yapmadım mı? Durun.